Kalemlerimi aldım. Şimdi hemen şunları boyayacağız arkadaşlar. Şunları. Şunları daha bir tane daha sayfa var arkadaşlar. İki tane gibi. Şimdi e, bir şey buldum ya. Dur. Şimdi arkadaşlar buradan bakacağım arkadaşlar. Çünkü aynısı. Bakın. Burada bu var. Burada da bu var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi hemen bu beyaz zaten. Saçın bir tane ucu mor. Mor kalem bulalım. Mor burada. Hemen şöyle mora boyayalım. Hemen arkadaşlar çok iyi yani en fazla kardeşime alıyorum arkadaşlar boyayı. Çok şey değil arkadaşlar. Ben çok boyamıyorum boya. Ama bu videoda yapacağım arkadaşlar. Hemen yapalım. Hemen. Arkadaşlar inşallah doğru yapıyorum. Böyle de arkadaşlar yani. Bu e, şurada şurada böyle bakın arkadaşlar saçım mor. O yüzden şu an mor boyuyorum. Hemen. Tamam. Şimdi ikinci saçının rengi Allah yere düştü. Sarı. Sarıymış. Sarı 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 burada. Tamam. İkinci saçının rengi de ay, üçüncü yeşil. Yeşil. Yeşil daha demin gördüm. Nerede be bu yeşil? Ha, şu. Yok o şeymiş. Keçi kalemini bulamayacağım arkadaşlar. Heh, buldum. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Tamam. Saç bitti. Saç bitti. Şimdi Allah yere düştü. Peki arkadaşlar. Şimdi boynuzunu yapacağım arkadaşlar. Birinci boynuzun rengi yine mor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Neden bu kadar moru seviyor bilmiyorum arkadaşlar. Hemen, hemen şurada. Sarı. Neden ki bu böyle oluyor ya? Dur. Ben buldum sarı. Buldum sarıya bak. Allah'ım. Heh. Tamam. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Yüzüm görünüyor arkadaşlar. Benim benim yüzümü görmemesi lazım. Hemen yeşil. Yeşil burada zaten arkadaşlar. Tamam. Ee, bir, dördüncü boynuzun rengi de mavi. Mavi buldum. Burada arkadaşlar bakın. Mavi.
Acaba onun üzerinde pembe. Pembe sanayım. Evet bakayım. Evet pembe. Oh, yüzüm görünüyor ki de bir arkadaşlar ya. Oh. Arkadaşlar görmemişsinizdir umarım. Evet. Ha şurada pembe var. Yani bu kardeşiminmiş arkadaşlar bu boya. Şimdi kullanacağım, bana ne. Oh, iyi oluyor yemin ederim. Bakın arkadaşlar. Bak ya buradakine bakın. Buradakine bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Aynısı. Ay. Şimdi e, kulaklarını yapacağım. Kulakların e, beyaz, içi pembe. Evet, içi pembe arkadaşlar. Benim kulağım içi pembe mi? Allah'ım yarabbim. Kulağımı tek boynuzlu at yani. At mı bunlar? Neyse ne arkadaşlar bilmiyorum. Bir yandan yoruma yazabilir mi? Ben çok anlamam bu işleri. Pembe boyayalım şunu. Hmm, tamam pembeyi boyadım. Şimdi ikinci kulağın içinde. Ama arkadaşlar. Ay benim bir yüzüm görünüyor. Ben bunu nasıl sıkıldım. Neyse. Şimdi yanaklarının rengi tabii ki de açık pembe. Benim koyduğum pembe nereye gitti lan benim? Ha buradaymış ya. Şimdi arkadaşlar pembeyi çok bastırmadan kullanacağım arkadaşlar. Hiç bastırmadan. Yani çok biraz bastıracağım ama. Hmm, tam benim istediğim renk oldu. Tam benim istediğim renk. Tamam. Hemen şöyle şunu da boyayalım. Tamam. Tamam. Tamam şimdi. Ağzın içi koyu kırmızı. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani kırmızı çok bastırarak kullanacağım söyleyeyim arkadaşlar. Yani kırmızı, bu kırmızı mı ne? Bilmiyorum arkadaşlar. Biraz pembeye de benziyor gibi. Yok kırmızıymış ya. Çok bastırarak kullanacağım. Ha, arkadaşlar en fazla bu kadar kullanabiliyorum bastırarak.
Anne, böyle yaptım ya.
Sanırım dili arkadaşlar pembe yine. Yine pembeden bir şey oldu. Sıkıldık artık arkadaşlar. Bakın sizin en sevdiğiniz renk onu yazabilir misiniz? Çok merak ediyorum. Oha, ağzın içi kırmızıymış full. Bastırmadan değil full. Bakın ben biraz bastıracağım çünkü e, e, zaten onu da çok bastırmadım zaten arkadaşlar. En fazla cadı gibi oldu yemin ediyorum. Şuna bakın arkadaşlar. En fazla bu kadar yani. Yine de güzel yaptım gibi diye düşünüyorum ben. Şimdi ne yapsak? Şimdi kanatlarını yapıyorum. Kanatları açık mavi. Şimdi onu nereden bulacağım? Nereden bulacağım? Dur bakayım şimdi.
Ben üstten bakıyorum daha iyi görüyorum diye hemen şimdi ince. Yani arkadaşlar bu maviyi bastırmadan kullansam olur herhalde. İnşallah olur, bilmiyorum arkadaşlar. Hani. Heh, oluyor evet. Ama bu bayağı uzun sürebilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada daha videolar çok şey yapmadım arkadaşlar. Arkadaşlar oyun videosu çekip arkadaşlar Grand Theft Auto biliyor musunuz arkadaşlar? G T A arkadaşlar onu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, inşallah çekerim. <laughs> Yani G T A arkadaşlar, G T A diyorum. Grand Theft Auto'nun şey bu arkadaşlar. Ben çok oynuyorum şimdi. Ee, bilgisayardan oynuyorum ben arkadaşlar. Çok güzel. Franklin. Biliyorsunuzdur Franklin arkadaşlar. Yüzde bir milyon. <coughs> Michael Trevor. Ha, G T A altı çıktı mı bilmiyorum arkadaşlar. Çıkacak sanırım. Çıkar yüzde bir milyon arkadaşlar. Evet. Acaba kaç lira olacak çok merak ediyorum. Belki alacağım çünkü arkadaşlar. O yüzden. Bak şöyle bunun kanadı. Aynen. Arkadaşlar ölünce çok sinir oluyorum G T A'da. Neden biliyor musun arkadaşlar? Tam bir şey yaparken ölüyorum ya. Ya mesela motosiklet markalı almaya gidiyorum, tamam mı arkadaşlar? Sonra böyle bir şey kamyonun böyle motosikletten ya da arabadan böyle düşüyorum. Çapı gezdirmeye gidiyorum arkadaşlar. Sonra böyle arkadaşlar çap bizi her zaman koruyor arkadaşlar. Mesela bakın ben çapı gezdirmeye gidiyorum. Kamyona çarptım, tamam mı arkadaşlar? Oradan şey oluyor. Kamyon hani böyle sert olabiliyor, arkamızdan geliyor arkadaşlar. Ona ben vuruyorum, sonra çap da saldırıyor, ölüyorlar arkadaşlar. O yüzden çap benim ee, arkadaşlar işte arkadaşlar hemen arkadaşlar yüzüm görünüyor ki de bir ya. İşte ben yapacağım. Çok şey değilim arkadaşlar. G T A beş. Heh. Heh. <coughs> Ay. Ay. <sighs> Arkadaşlar şu an kötü bir haberim var. Ben bastırdım. Sizinle konuşurken hemen bastırmışım ya. Neyse arkadaşlar bastırarak daha iyi. Hemen şey yapalım. Arkadaşlar G T A beş iyi. Güzel. Ay yanlış yeri boyuyorum ya. Ben ne, neden böyle oldu diyorum.
Arkadaşlar e, tek şeyim şu. G T A G T A yani Grand Theft Auto arkadaşlar nasıl ev alınıyor böyle? Bana söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Bir cheat koda mı yazıyorsunuz arkadaşlar? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bana söyleyebilir misiniz? Yorumlara yazın lütfen. Ben de alacağım çok arkadaşlar. Arkadaşlar ben Franklin oynuyorum. Bazen Michael oynuyorum. Arkadaşlar Trevor yok. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Trevor yok bende. Neden öyle bir şeyim var arkadaşlar. Neden Trevor yok bilmiyorum. Trevor'un evine de gidiyorum arkadaşlar. Yok. Yani yüzde bir milyon yoktur zaten. Amcası da yok. Hemen boyuyoruz şunu.
Anne.
Hemen yaptım sanırım yani. Yani, yani arkadaşlar yapabildiğim kadar yaptım. Bana ne be? Allah Allah. Böyle oldu arkadaşlar. Bence güzel oluyor. Bence güzel oluyor. Tamam yapma. Şimdi saçını mı boyasam bir? Arkadaşlar ben e, şimdi yoruldum biraz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.